Bugün size böyle tam ideal bir sahur sofrası kuracağım. Hatta böyle bir iki tane de küçük refikaca zihni sinir buluşlarım var. Önce bir sahur sofrasının kurallarını konuşalım. Muhakkak güzel bir yumurta olması lazım. Bütün hazırlıklar 1-1,5 dakikadan fazla tutmaması lazım. Yediğimiz şeyler bizi susatmaması lazım. Yediğimiz şeyler sonradan bizim şekerimizi yerlere düşürmemesi lazım. Ve tabii ki yediğimiz şeyler uzun süre tok tutması lazım. İşte bu 5 kuralın hepsini sağlayacak acayip bir menüyle karşınızdayım. Değil mi? Tutan bilir. <laughs> Şimdi alışverişimin büyük bir kısmını Migros'tan yaptım. Biliyorsunuz Migros sanal market hop diye kapınıza getiriyor. Bu geri dönüşümlü torbalarına da acayip bayıldım. Ve onlarla böyle çıktığımız güzel bir yolculuk var. Şimdi sahurda nedir? Böyle bir insan bir yumurta ister veya bir tost ister. Ve ben aslında bu ikisini birleştirmek istedim. Yumurta en az bir iki yumurta acayip tok tutuyor. Ama böyle o tostun o çıtırtısı, kızarmış ekmeğin bir kokusu o sabah bir başka oluyor ya. O hissi de bir arada olabilsin diye. Dolayısıyla aslında şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Ve bir karışım hazırlayayım. Evdeki insan adedine göre değişebilir. Şu an bunu böyle ben 4 kişilik gibi hazırlıyorum. Yumurtanın önce için azıcık bir tuz ekliyorum. Diğer içine girecek malzemeler de tuzlu olduğu için çok fazla eklemeyeceğim. Bunu her şeyden önce güzelce bir çırpıyorum. Bunun içerisine birazcık maydanozu çok da böyle ince ince de kıymıyorum. Böyle parça parça gözüksün, güzel oluyor. Kabaca kıyıyorum şöyle. Bu maydanozları direkt yumurtanın içine atıyorum. Sonra bir 8-10 tane zeytinim var. Bu zeytinleri de kabaca doğruyorum. Çok değil çünkü fazla olursa ne olur?
Acı.
Hayır, susatır. O yüzden aslında en ideali Ramazan zamanından bir hafta evvelden başlayarak daha az tuzlu yemeye başlamak. Yavaş yavaş alışılan bir şey. Nasıl hani şeker yememeye de hani ilk gün çok kötü olursun, ikinci, üçüncü gün sonra rahatlarsın. Tuzda da aslında benzer bir şey var. Bir tane böyle kapya biberim var. Bu kapya biberin yarısını koyabiliriz. İsterseniz daha böyle kırmızı kırmızı isterseniz çünkü çok yakışıyor. Daha fazla da koyabiliriz. Hop, bunları da ekliyorum. Bu böyle ışıl ışıl çok güzel bir karışım ya. Bir de peynir ekliyoruz çünkü tutması ve lezzeti arttırması için. Böyle çok gözüküyor ama aslında bu 150 gram. Yani şu kadar bir kaşar düşünün. Ama rendeleyince kesinlikle çoğalıyor. Yani bunu böyle yatarken yaşasın oruç tutacağım o yüzden sahurda da bunu yiyeceğim diye yatabilirsin.
Bunu yatmadan yapıyoruz herhalde, değil mi?
Yatmadan evvel, hatta belki iftardan önce bile yaparsın istersen. Azıcık da karabiber koyayım, çok değil. Şimdi bu karışım tamam. Şimdi sabah Ya da akşamdan yine bir işlem daha. Aslında akşamdan yapmak daha iyi. Kalan pide. Kurumuş olan varsa, bizde daha çok yeni başladı Ramazan. Pek daha kurumuş pide kalmadı. O yüzden hala bir parça yumuşak. Buralarda bu parçaları bırakıyorum.
Üstüne yedek yama yapacak mı?
Gerek yok, hani hala var. Ama delerseniz yapmak lazım. Hatta diyelim mesela şurası delik olsun ama şu an delik değil. Böyle hafif elinizi böyle bastırıp sonra da bunu onun üzerine bastırmak önemli. Yani benim böyle tipim tatlı tipi gibi ama ben sadece sadece ekmek. Değil mi herhalde bu hayattaki en zayıf şeyim? Ha, köfte de tabii, evet. Köfte de ama yani şey.
Dolayısıyla İskender.
<laughs> Ama bence en çok ekmek yani bunların içerisinde hani zaten köfteye ve şeye hani yükselmeyen azdır da ekmeğin farklı bir yeri var gerçekten.
Bir de çay var.
Ben zaten sahur çocuğuymuşum. <laughs> Evet, şimdi şöyle izolasyon için şöyle biraz tereyağı sürüyorum. Bu şart mı? Hayır değil. Yağ böyle bir yalıtım malzemesi gibi çalışıyor. Bir de mesela tavada bunu pişirsek bir parça yağ koyacağız ya. O yağın yerine de geçiyor. Bunun üstüne işte kaşar koyup, üzerine sucuk koyup bir pideye çevirebiliyoruz. Onu zaten artık yıllar içerisinde YouTube'da size de yaptıktan sonra görmüşsünüzdür diye. Ama bu gerçek anlamda bol bol yumurtalı da bak. Bunu böyle hazırladınız. Bu da böyle hazır. Bunlar böyle kaldılar. Uyuduk. Sahura kalktık. Fırının ızgarasını açtık. 220 derece gibi. Sonra hemen bunu döktük içine. Bu mesela altı çok çıtır çıtır olmayacak. Kenarlar çıtır çıtır olacak. Kenarlar için su getirdim. İçme suyu. Kenarları şöyle bir ıslatıyorum. Çünkü fırın sıcak olacak ya. Diğer taraflar pişene kadar burası fazlaca yanmasın diye. Dolayısıyla bu böyle şu an fırına girebilir. Aa, çörek otu susamı unuttuk. Sabah mahmurluğu. <laughs> Hop susam. Neden bu da? Şeyden feragat ettik ya, üst katman ekmekten. Onun hani susamı ve çörek otundan feragat etmeyelim dedik. O da böyle üstüne gelsin. Daha da güzel gözüksün ve fırına girsin. Hop. Dırırırım. Dırırırım. Hoppacık. Evet, yumurtalı pidem yaklaşık 8 dakikada hazır. O zaman ben ne yapacağım derseniz, normalde onun 8 dakikasında değil ama normalde gündüz yapacağımız bir iftariyelik tabak için çok acayip bir yol buldum. Bence Ramazan'daki en önemli sorunlardan biri, yani benim için büyük, insanlık için küçük biliyorum ama zeytin yemek istiyorsun. İşte belki varsa hurma, yoksa böyle başka bir şey, mıncık mıncık böyle minik minik şeyleri tatlış tatlış ve uzun sürede yemek istiyoruz. Ama onun her seferinde işte aç tak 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 kaplarını, onu al başka bir şey koy veya işte o çok güzel gözükmeyecek o yüzden onu değiştir falan filan gibi böyle problemler oluyor. Bence Ramazan buzdolabının hep en dolu olduğu zaman. Çünkü hani gündüz rahat rahat hani alıp tüketemiyorsun. Belirli saatlerde bazen artıyor, bazen insanlar yiyor, yemiyor. Ve o buzdolabı ne yaparsan yap doluyor. Dolayısıyla buzdolabında az da yer kaplaması lazım. Bunun için ne yaptık? Minik hani bu cupcake kapları var ya, bunlardan. Hani biz iki kişiyiz, o yüzden hani bununla olabiliyor. Ama biraz daha büyük, daha derini var. Böyle kullanılabilir. 4 kişilik bir aile. Bunlardan bir ya da iki tane de olabilir. Bunlara iftariyelikleri koymak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kahvaltılıklar vardır zaten böyle 5-6 kaplı, üstü kapaklı.
Onlar bir kere daha yüksek oluyorlar. Onların bir plastik kapakları var. Genelde böyle beyazlaşır. Yıkadıkça falan filan böyle bir delirirsin. Bir tanesi iki tanesi kırılır. O parça kalmaz falan. Ben daha onu düzgün kullananı görmedim. Gerçi benim takipçilerim arasında vardır eminim ama ben onu yapamıyorum. O zaman önce pencirleri güzel güzel kesiyorum. Bunun içine koyuyorum. Varsa kekiğiniz, biz bahçeden şey yapıyoruz. Yoksa da hiç önemli değil. Ve burada güzel beyaz peynirim var. Bunun üstüne de azıcık böyle bir acı. Şöyle çok azıcık da zeytinyağı gezdirdim. Az solistleri koymaya devam ediyorum. Herkese böyle ikişer dilimcik bastırma. Bu biraz susatma konusu var. Sahurda yemeyin. Bence unutulmuş bir adet var. Onu da göstermek istiyorum. Şimdi burada bak yoğurdun kaymağı var. Yoğurdunu hiç almadan şöyle kaymağı alıyorum. Ben küçükken böyle hazır kaymak falan kesinlikle bulunmazdı. Yani biz bilmezdik daha doğrusu. Benim dedem de bu yoğurdun kaymağını alır, üstüne şeker döküp yerdik. Dedemin kucağında şekerli kaymağı yemek, böyle bazen de akşamüstü böyle fırından taze ekmek ya o alır ya ben alırım falan. Hiç hayatımda unutamadığım anılardan bir tanesidir. O yüzden hani onun ruhuna gitsin diyelim sevgili Mustafa dedemin. Böyle üzerine azıcık da bal koyuyorum. Nasıl inan? <laughs> Sahur olsa da yesek. Bunu sana veririm inancım, böyle ben yine yaparım kendime. Şöyle zeytinden de devam ediyorum. Zeytine isterseniz bir numara yapabilirsiniz, isterseniz kalabilirsiniz. Birazcık susam falan da çok güzel oluyor. Bir de böyle bak pekmez koyuyorum. Eğin'den dut pekmezi bu. Ve bu Kemaliye, Anadolu'nun böyle çeşitli güzelliklerin, çeşitli yörelerindeki çeşitli güzelliklerin herkese ulaşabilmesi için iyi de bir fırsat ve bu proje çok uzun süredir devam eden. Bunu hani şimdi dünyada daha fazla popüler, Türkiye'de daha fazla popüler ama bunlar bu kadar popüler olmadan beri Migros yapıyor ve bence inanılmaz kıymetli. Evet, bunun üzerine şöyle bir çintemani gibi tahinimizi de koyduk mu? Tahin pekmezimiz de tamam. Yine size Hatay'dan halhalı zeytini. Bu halhalı zeytini de aslında deli zeytini de diyorlar. Çok güzel böyle müthiş bir zeytin. Bu da Burak'la beraber, Yağız'la beraber yaptığımız lutenitsamız. Yani patlıcan, biber, domates, köz. Bunun isterseniz böyle acık olarak da artık Ve Lutenitsa olarak da artık satılıyor. Bunda da emeğimizin büyük olduğunu düşünüyorum. Birazdan bunu ve bu güzel sofrayı izleyeceksiniz. Ama sizden ufak bir ricamız var. Eğer videolarımızı severek takip ediyorsanız, bir şeyler öğrendiğinize inanıyorsanız, başkasına katkısı olacağına inanıyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi. Çünkü o sayede sizin gibi düşünen, bakan başka insanlar görebiliyor. Ayrıca da minicik bir böyle yorum yazarsanız o da bizim gönlümüze iyi geliyor. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmanızı çok rica edeceğiz. Mümkünse tabii. Aa, şey bu. Kebbet reçeli aslında Büyükada'da da var bu. Müthiş bir reçel. Yine bu Anadolu Lezzetleri serisinden. Ne eksik aslında? Birazcık sebzesi, yeşilliği eksik. Burada böyle hani kendim almışım kadar güzel maydanozum, nanem, dereotum var. Onlardan bir karışım yapacağım. Yeşillik nedir? Lif. Lif ne demek? Daha uzun süre tok kalmak demek. Bu yeşillikten bir hatta iki tane olması önemli. Birazcık da böyle kekik ekliyorum. Hop. Tuz koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Çok azıcık bir zeytinyağı. Üzerine şöyle gezdiriyorum. Hurmaları da böyle son buraya koyduk mu? Sahur tabağımız hazır ve nazır. Tepsiyi hazırladık. Tepsiyi buzdolabına nasıl koyuyoruz? Üzerine bir tane fırın kağıdını böyle buruşturup kapatıyoruz. Buzdolabının bir tane rafını çıkarıyoruz. Sağına soluna iki tane lastiği koyuyoruz. Lastik ama böyle sıkı olması lazım. Böyle para lastiği, paket lastiği gibi. O lastikler orada duruyor. Tepsinin iki ucunu en öne gelecek şekilde, lastikleri iki taraftan kapatacak şekilde koyduk mu hiç yer kaplamadan, buzdolabının hani koku veya herhangi bir şey de geçirmeden mis gibi sahurluklarımız hazır oluyor. Şeker dengelenmesi için de ne var? Aslında tarçın dünyanın en iyi, en güzel şeylerinden biri. Kendisinde hafif bir tatlılığı var. Eğer bulabilirseniz Seylon tarçını çok daha güzel. İki tane tarçın çubuğunu böyle atıyorum. Daha sonra üzerine kaynar suyu koyuyorum. Bu şimdi böyle bekleyecek. Bekledikçe tarçın rengini verecek. Akşam bunu yaptınız diyelim. Hani iftardan sonra orucunuzu açarken bunu içebilirsiniz. Ondan sonra içindeki su bitti. Tekrar suyu doldurun. Mesela benim dünden yaptığım, böyle devamlı içtiğim var. Bakın bu kadar koyulaştı. Hatta şu an tadı çok yoğun. Ne yapıyorum mesela? Çay gibi yani birazcık bundan koyuyorum, birazcık normal su koyuyorum. Öyle öyle 10 gün aynı tarçını kullanabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Aklınızda olsun.
Oo, salep gibi koktu.
Evet, çok güzel koktu ve bu da fırında oldu. 8 yumurtayla böyle bir 10-11 dakika tuttuk.
Son 3-4 dakikasını fırının tabanına aldım. En alt ikinci raftan tamamen tabanına aldım. Çünkü niçin? Yumurtası olduğu için alt azıcık yumuşuyor. O yumuşamasını hani birazcık azaltmak için. Daha fazla aşağıda olsa ama yanar. Duyduğunuz çıtırtının sesini. Dediğim gibi bunu bir böyle pizza veya şey gibi düşünmeyin. Bu yumurta. Buradaki başrol oyuncusu. Asıl güzel olan şey böyle bunun ortasındaki güzel pişmiş, yoğun olan o yumurta. Bizden de sahur için böyle minik ipuçlarıyla güzel bir sahur sofrası hazır ve nazır. Sizin enteresan fikirleriniz varsa lütfen aşağıya belirtin. Hep beraber bilgi, sevgi gerçekten paylaştıkça artıyor ve arttıkça daha da fazla insana sirayet ediyor. Çok ciddi onun da bir bulaşıcılığı var. İçimizdeki iyiliği, paylaşımcılığın daha da arttığı, sevginin nefrete, sevginin kıskançlığa, sevginin ayrıştırıcılığa galip geldiği Ramazan ayı olsun hepimiz için. Kendinize çok iyi bakın. Allah güç kuvvet versin.